Ah Abdülezel Paşa. Ne mutlu ki son arzunuz yerine gelmiş. Zaferi göremeden şehadet şerbeti içtiniz. Lakin askerleriniz vasiyetinizi yerine getirmişler. Ben de ne çok isterdim sizin gibi toprak altında olmayı. Ah Abdülezel Paşa. Ben payitahta dönüyorum paşa. Madem bu toprakların üstündekiler rehavete kapılmış, ümitsizliğe kapılmış, ben de bu toprakları size emanet ediyorum.
Bizden ümidi kestiniz. Şehitlerden mi medet umuyorsunuz? Sanki tekrar dirilip düşmanı yenecekler.
Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler. Lakin siz anlayamazsınız. Bilmez misiniz ki beden fanidir evladım. Lakin ruh ölümsüz. Biz bu koca cihan imparatorluğunu sadece aklımızın ve bileğimizin gücüyle değil, ebedi ruhumuzun ve imanımızın gücüyle kurmadık mı?
İmanımız Osmanlı'ya karşı birleşmiş bir dünya ülkeye kafa tutmaya kafi gelir mi sizce?
Sizi harekete geçirmeyen imanınız Sırat Köprüsü'nden geçirir mi evladım? Tıpkı bu mezarda yatan kahramanın ruhu gibi Osmanlı ruhu da bir gün dirilecek. O vakit Türkler şahlanacak. Vatan sevdamızla, kanımızla, ruhumuzla yazacağımız o koca destanı bütün cihan ibretle okuyacak inşallah.